Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Dream League Soccer 2019 oyununun 11. videosunu çekmekteyim. Bu arada 500 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar Dream League Soccer 2019'da Beşiktaş modunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Hemen hazırsak videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi indirme aşamalarındayız. İndirme aşamaları bu sitede gerçekleşmekte. Açıklamada size 3 tane her zamanki gibi link vereceğim. Data, PK ve OBB. Bunların üçünü de indirmeniz gerekiyor. Bir üzerinden nasıl indireceğinizi ben gösteriyorum. Hepsi aynı şekilde iniyor. Hiç tereddütünüz olmasın. Şimdi Cloudmailer sitesi, açıklama direkt bunun linkini bulabilirsiniz. Şimdi buradan nasıl indireceksiniz? İster bakın şurada indirme butonu var. Görmüş olduğunuz gibi. İster buna basın. İsterseniz şurada olmayan bir URL var. Şu boş alanda bir URL var. Oraya şöyle basılı tuttuktan sonra bağlantıyı indir. Pardon. Basılı tuttuktan sonra bağlantıyı indir butonu var şurada görmüş olduğunuz gibi. Oradan indirebilirsiniz. İkisi de aynı şekilde. Yani aynı şekilde indiriyor ama yani hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Şimdi kurulum aşamalarına geçeceğiz. Kurulum aşamalarını her zamanki gibi ben ZArchiver uygulamasından yapıyorum. Açıklamada indirme linkini bulabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamada Instagram linkim de var. Şimdi ben ZArchiver'ı açtım arkadaşlar. Açtıktan sonra buradan her zamanki gibi Download, yani indirilenler klasörüne geliyorum. Geldikten sonra burada 3 tane dosya var. Data, APK ve OBB. Bunların ilk önce OBB'yi kuracağız. OBB'nin üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra görüntüle diyorum. Görüntüledikten sonra burada First Touch Games DLS 3 adlı klasör var. Şimdi buradan şu sizde şu ikon yoksa şuradaki daha fazlaya basıp çok seçim diyeceksiniz. Ben de olduğu için basmayacağım çünkü benim telefonum tam ekran. Bastık buna. Bunu seçtik. Ve şu sağ alttaki tik işaretiyle bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra şu üstteki 9 tane bloğa tıklıyoruz şu şekilde. Tıkladıktan sonra buradan çıkart diyoruz. Çıkart dedikten sonra şuradaki iki adet nokta ikonuna tıklıyoruz. Ve buradan Android'e geliyoruz. Buradan OBB'ye geliyoruz. Ve buraya şu sağ alttaki ikon ile çıkartmış oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız çıkartılıyor arkadaşlar.
Biraz bekleyelim, zaten hızlı çıkartılıyor. Datayı kurup ondan sonra APK yükleyip oyunumuza giriş yapacağız. Oyunu size tanıtacağım zaten. İşte oyunda neler oluyor, neler bitiyor falan hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu çıkartsın bir. Bunu beklememiz lazım. Şurada ekran açıklık diyebilirsiniz. Ya da gizli de diyebilirsiniz. Neyse. Arşiv başarıyla çıkartıldı. Şimdi buradan şu nokta ikonuna tıklıyoruz iki kez. Bastık. Bastık. Ardından Download'a tekrar geliyoruz. İndirilenler klasörüne geldikten sonra OBB'li işimiz tamamdır. Şimdi datayı kuruyoruz. Dataya tıklıyoruz. Görüntüle diyoruz. Dedikten sonra yine aynı şekilde First Touch Games DLS 3 adlı klasörü var. Buradan sizde şu ikon yoksa daha fazlaya tıklayıp çok seçim diyeceksiniz. Bu ikona basıyorum. Etkinleştiriyorum modu zaten. Buraya basıyorum tekrardan. Şuraya basıyorum. Seçmiş oluyorum. 9 bloğa tıklıyorum. Bir dakika kalem. Tıkladıktan sonra buradan çıkart diyorum. Çıkart dedikten sonra nokta ikonuna tıklıyorum. İki nokta ikonuna. Ardından tekrar Android'e geliyorum. Bu sefer data'ya geliyorum. Geldikten sonra buraya şu ikon ile aynı şekilde çıkartıyorum. Direkt çıkartılıyor çünkü bu datanın içi 1.5 MB falan. Şimdi tekrar geriye geliyorum şu nokta ikonuna iki kez. Tıkladım. Tıkladım. Şimdi Download'a tekrar geliyorum. Biraz bende kalemden dolayı zor oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani önce kalem açıyorum. Size butonu çiziyorum. Geri kapatıyorum. Sonra giriyorum. O yüzden biraz geç oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi APK'nın üstüne tıklıyorum. Aç diyorum. Aşağı indiriyorum. Kur diyorum. Şimdi uygulamamız bu şekilde yükleniyor. Videoyu kapatmayın. İsteyenler, buraya kadar izleyenler yoruma hiçbir şey yazmasın. Buraya kadar izleyenler yoruma hiçbir şey yazmasın. Sorusu varsa soran olur büyük ihtimal yani. Çünkü geçen Yama'da da yok, Yama diyorum ya. Modda da çok soran olmuş. Böyle diyor OBB bozuk falan demiş birileri. OBB bozuk değil. Telefonunun alanından ya da telefonun sürümünden kaynaklı. Çünkü benim telefonumda yani OBB bozuk değilse kaynakta bir hata yoktur. Telefondan kaynaklı ya da bazen yarım iniyor dosyalar. Mesela OBB tam olarak inmediği için o sorunla karşılaşılıyor. Onu da buradan söyleyeyim. Ben izleyen varsa oradan.
Neyse ya, ben bunu dondurayım. Bu biraz uzun sürecek. Ben hemen dondurup geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, uygulamamız yüklendi. Buradan aç diyoruz şöyle. Şimdi geçen moddaki gibi aynı şeyleri söyleyeceğim. Açılsın bir oyunumuz. Bu arada arkadaşlar niye az video geliyor bunu da soruyorsunuz. Bir dakika sizi kapatacağım. Arkadaşlar çünkü ben kaliteli video yapmak istiyorum. Yani böyle baştan sağma 1 liralık video yapmak istemiyorum. Öyle yapmak istesem günde 5 video yine atarım. Ama kaliteli video çekmeye çalışıyorum. Açıklamayı okumuyorsunuz çoğunuz ama açıklamayı bir okuyun. Kapak resmini yapıyorum. Ardından linkleri koyuyorum tek tek. Ben yapıyorum. Videosunu çekiyorum. Onu editliyorum. Onu şey yapıyorum. Geri upload ediyorum. Yani bunların hepsi uzun sürdüğü için videoda geç geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi her zamanki gibi her şey o takımın diyoruz. Öyle size oyunun müziğini de dinleteyim. Böyle bir müziği var. Şimdi kariyere tıkladık şöyle. Oyunda geçen moddaki gibi, her moddaki gibi teması, arka planı, müzikleri, kadrosu, tuşları, her şey Beşiktaş. Full Beşiktaş diyoruz. 2020 full. Güncel kadrolu, para hileli bir mod. Şimdi takım yönetimine giriyoruz. Yönetici resimler falan. Her şey yani. Çok güzel. Mesela takım yönetiminde o arka plan güzelmiş. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Bilmiyorum, bunda soru soruyorsunuz böyle hızlı oyuncu geliştirme, sınırsız oyuncu geliştirme var mı diye. Bir bakalım. Yok, olmuyormuş. Olmuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Kadromuz bu şekilde. Kulübüme gidelim. Vodafone Park. Stadyumumuz var. Foskavete yükselmiş. Sonraki fikstür diyelim. Buradan size oyun hakkında görseller göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Yağmur yok. Karlı havalarda maç yapacağız. Başlayalım o zaman. Bakın şimdi tuşları merak ediyorum, bu modun tuşlarını. Geçelim bunları.
Maçlar çabuk başlıyor zaten. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ama şu joystick'i pek beğenmedim. Oyun oynayamıyorum bakın o yüzden. Joystick'i pek beğenmedim. Dikkat dağıtıyor. Ana penaltı lan. Joystick'e bak. Joystick dikkatimi dağıtıyor. Yani sizin de belki öyledir. Yani joystick sanki çok görsel gibi bir şey var şuraya. Var ya. Hadi bakayım. Hadi. Abi bu neydi şimdi? Kaleden tuttum. Hadi bakayım diye telefonu bıraktım. Gol yedim. Saçma sapan bir şey oldu ya. Üf, o golü yiyecekmişim demek ki. Kimse engelleyemez. Değil mi yani? Şöyle analog ya, hep analog diyorum şuna ya. Joystick şeyi arka plana şey olmuş biraz. Yani dikkat dağıtıcı olmuş. Yani içi boş olsaydı Fenerbahçe gibi ya da Galatasaray gibi. Bunu öyle yapmamışlar. Yapacak bir şey yok. Artık öyle idare edeceksiniz. Tüm modlarda öyledir çünkü. Herkes aynı modu paylaşıyor. İçerik çalmalar falan da var. Abi bak bu ne serbest vuruş şimdi? Durdum ben sonunda. Neyse ben maç yapmayacağım. Bir gol atsaydık gol yedik daha bir de. Şunu bir bir yapıp kapatacağım. Şimdi bana takımı soranlar da var. Ne takım tutuyorsun diye. Ben takım tutmuyorum şu anda. Yani size video çektiğim için takım tutmuyorum. İşte Beşiktaş tutuyor, onu fazla çeker. Şunu tutuyor, onu fazla çeker falan demeyin. Ben takım tutmuyorum. Hadi bir gol. Allah senin. Onu al ama. Onu al bak. Onu oraya göndermem ben. Onu orta sahaya gönderemem ben. Gönderemem ben. Gönderemem. Göndermedim. Gönderiyorum. Gönderdim. Benim oyuncular full pert ya. Yüzüğü yok bunun. Oyuncular pert o yüzden. Patates. Baksana hiç. Ya da karşı takım biraz güçlü. Evet. Golümüzü attık. Şöyle bir 2-1 yapıp videoyu durdurmamız yok mu? Durdurmamız değil, kapatmamız yok mu? Yapalım hadi. Oo, bir de buradan gol atıyormuşum. Atamam. Kardeşim bak çekil o. Beni sinirlendirir oğlum. Chelsea gel lan. Ya bu nasıl bir pas şimdi ya? Ben çok basılı tutmadım ki donuyor. Vur şu pası. Bak. Ya abi öf. Ya ilk yarı bitti ne? İlk yarı bitti. Arkadaşlar ben videoyu kapatmam lazım. Alan trend reklamı çıktı. Evet, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like etmeyi. Like etmeyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.